Charlotte Brontë'nin Jane Eyre'si bize sadece bir aşk hikayesi sunmuyor. Aynı zamanda özgürlük, cesaret ve kendine sadakat üzerine düşündürüyor. Jane zorluklar karşısında dimdik duruyor. Hayatın adaletsizliklerine rağmen kendi değerinden ödün vermiyor. Mr. Rochester ile yaşadığı aşk sadece romantizm değil, aynı zamanda ahlaki ve duygusal bir sınav. Eğer siz de güçlü ve ilham verici bir kadın karakterin peşinden gitmek isterseniz Jane Eyre tam size göre. Jane Eyre'yi okumadıysan mutlaka oku. Ve kanalımda daha fazla kitap yorumu için takipte kal.